K.
İşte.
Bir K'ya yakın.
Temiz. Bu kötü. Bu kötü. Bu kötü. Bu kötü. Bu kötü.
Siktin siktin siktin.
<laughs>
Ananı arvadını.
Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Dodo. Bugün yine Valorant'tayız. Bakalım nasıl katlayabilecek miyiz? üç bin beş yüz V P bir yatırım var burada. Bakalım. Şöyle bir kasa oluşturalım. Geçen videodaki taktiği bir tur deneyelim mi? Bir tur o taktiği bir deneyelim hocam. Şuradan üç tane şerif, üç kişi crazy mod yapıştır. Hadi bakalım. Buralarda bot çağırıyoruz abi. Gel bakalım. Hadi Boruk. Hadi bakalım. Ne yapman gerektiğini çok iyi biliyorsun kardeşim. Aynen. Çö-, çer çöp veriyorsun bana. Çok güzel. Ama buralara sağlam bir şey istiyorum. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Heh, iyi. Geçti. Yapma. Git şuna, şuna kadar git. Gerçi bu da kötü. altmış dokuz. Ama kötü tabii. En kötüsünü çıkarmam lazım. Bunların da pahalı çıkarması lazım şu an. Derken bunlar altmış dokuzluk çıkarttık. Bu adam kazandı. Yok, şu adam kazandı büyük ihtimalle. altmış bir, altmış dokuz, yüz yirmi, altmış dokuz, altmış dokuz zaten oradan kaybettik. Olsun. Bir daha deneyelim. Aslında dört kişi mi yapsak lan? Neyse hadi bir üç kişi daha atalım. Sonra bir dört kişi daha atarız. Böyle ekleyelim. Hadi bakalım. Artık şu adamlara sağlam bir şey var ya. kırk altılık, elli altılık. Bize altmış dokuzu çakıyor. Sürekli <laughs> amına koyayım. Gidip kendim açsam gelmez. Hadi oğlum. Evet şu çer çöp ama adamlara şunları ver, biraz yüksek ver yani. Yine adamlar daha düşük. Her türlü ikisi de çok mükemmel şeyler çıkartmazsa sıçtık bu turda. Bu turda yatırıyor bize. Şunlardan gelmesi lazım. <clears throat> Yok. Sıçtık hocam. Şu elemanda değil mi? Aynen. Aynen. N T yapacak bir şey yok. Hadi bu defa bende. Okey.
Hadi bakalım. Güzel. Abi adamlara biraz daha sağlam bir şeyler vermen lazım. Böyle olmaz. Bir yedi yüz V P falan çıkması lazım diğerlerine. Başka türlü kurtarmaz hocam.
P'yi arttır.
Abi bana gelene bak. Crazy Mod'da bana geliyor. <laughs> yedi yüz elli V P çıktı amına koyayım. Adamın dediği gibi oldu ha. Üçlü girme ikili gir dedi. Abi anasını avradını sikeyim ya. sekiz yüz V P çıktı bize. Crazy Mode olmasa çıkmaz.
Gider.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. kırk üç kırk beş. Tam beni sikmeye <laughs> gelen iki kişi. Geçeni gördün mü? Yağmacı Şerif geçti. Şimdi ben kırk altı açıyorum. Bu eleman yüksek açıyor hadi. altmış dokuz falan açsın hadi. Evet bu. Bu bu. Bu. Şu lan. Oğlum bu lan. Bu lan. Sikeyim. Yine bu kazandı kanka. Bu videoda winimiz yok amına koyayım. Gel amına koyayım. Hadi. Hadi bakayım. İyiyim yaman beyim yaman. Hadi bakayım. İlk turdan altmış dokuz. <laughs> Ağlayacağım amına koyayım oturup. Güzel de birader hepimiz aynı vermenin mantığı nedir amına koyayım ya. Zaten ilk turda ben sikildim. Hadi babam. Ver şunlara sağlam bir şey. Evet. Kal solla kal. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Nice. Bu adam altmış bir elli altı altmış, elli altı altmış dokuz altmışız. Bunun benden yüksek açması lazım moruk. Şunun benden yüksek açması lazım acilen. Yapma. Heh. Aynen çarçöp ama adama da çarçöp veriyorum. Şu adama kötü bir şeyler var. Kurban olayım hadi. Şey güzel bir şeyler var pardon. <laughs> Bana kötü bir şeyler var. Hadi ver buna da bir tane. Sağlamın bir skin. yedi yüz V P.
on iki daha pahalıdır umarım. Adam kazandı moruk. Galiba adam kazandı.
Sen kazandın kanka. Sen kazandın.
Adam kazandı.
Sen. Sen kazandın.
iki yüz seksen üç iki coin'le ben kazandım.
Evet oğlum sen kazandın diyorum ya.
iki coin'le. iki coin'le.
Kanka ben hesapladım onu. Ben oturdum hesapladım onu.
Oğlum bu kasa büyük karlı. Bak bu kasa büyük karlı. Aklı olan bu taktiği dener moruk. Bunun büyük ihtimalle değerlerini düşürürler <laughs> benim videoları izlerler.
Kanka o kasa o kadar iyiyse sen onunla açsana ondan.
Ama şöyle Case Battle için çok iyi.
Ha.
Niye diyeceksin? Burada bir kasa manisine üç kasa açmış oluyorsun. Ayıktın mı dalgayı? Dalga denizde olur.
Ama kazanma ihtimali üçte bir.
Ama kazanırsan da işte böyle üç kere bile kaybetsen bir kere kazandığında da telafi edip kâra geçiriyorsun. Tamam sensin aynen okey.
Matematiği biliyorsun. Şu an sen birincisin.
Sen çok konuşma ve kim birinci onu hesap.
Sen şu an birincisin hadi.
<laughs> Onu biliyorum. Ama bunlar biraz daha güzel bir şeyler çıkarsınlar.
Çok losing. Aynen şu an çok losing.
Evet.
Daha boktanını ver sana.
Şunu ver lan. Şunu ver.
Tamam sen kazandın reis.
altmış bir tamam win.
Aynen öyle.
Ama win ama kötü win. Toy bir win de diyebilir buna.
Sen iki yüz kırk verdin. Kaç aldın?
dört yüz beş yüz falan alacağız. Aynen. Bir tane de normal yaptım.
Ah.
Çünkü büyük ihtimalle artık bende patlayacak götümde diye hissediyorum. İki kişilik yaptım normalde. Crazy değil bu defa. Yükseği benim çıkarmam lazım. Ananın amına koyayım. Oradan güzel şeyler geçti ya. Ananın... Yık. Amına koyduğumun evini yık. Hadi oğlum. Hadi ışık muhafızı. Hadi sonunda güzel bir şey.
Şundan.
Sen kırk altı çıkar ben altmış dokuz. Ona bile okey. Hadi.
Aşkım.
Sussanıza kanka. Hayır bu sol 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 sol. Kaybettik. Siktir et, onu kazanmasak da olurmuş zaten. Dörtte bir mi olsun kazanma ihtimali? <laughs>
Bir kere kazansan dört kere kaybettin. Hakkını alıyor zaten.
Tamam hadi senin için sonrakini yapacağım.
<laughs>
Hadi bakalım. Hacı bana büyük verecek gibi hissediyorum ya.
Bekle. Bu dual bir başlangıç.
Değil.
iki.
En dölü bu.
Ben de ortada iki. Sen eksi ondasın şu anda.
Dur. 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 Hadi. Bana sağlam skin çıkar. Bana değil yani. Onlara sağlam skin. Bak altmış dokuzluk var adam.
Neyse altmış bir altmış bir. Kaç? on dokuz.
on sekiz.
on sekiz. Yarrak on sekiz. Neyse on sekiz.
Lan onda on sekiz oldu işte.
Tamam hadi. Ah. Tamam adam winledi beyler. <laughs> Adam kazandı beyler. Neyse dur. Error kasası üç player crazy. Deneyelim ya. Bu çocuğun taktikleri iyi.
Bir düşündü. Ha gelirse ağır gelecek.
Büyük sikeriz. Büyük sikeriz. Gelirse çok büyük sikeriz.
Büyük sikilir evet.
Gelirse çok büyük sikeriz. Crazy değil mi? Aynen. En kötü, en sik sik, sik şeyler var bana hadi. Sticker.
Hadi amin.
Sticker istiyorum ben. Sticker. Ya heh tamam bu kötü. Bu kötü. Bu kötü. Bu kötü. Bu kötü.
<laughs> Siktin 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 siktin. <laughs> Neyse sesleri kapatırsın burada.
Ananı sikeyim.
Andan.
Ya bir tane daha üç yüzlük çıkarttım. Amına koyayım be.
Ham.
Büyük siktim. Çok büyük siktim.
Yapayım. Hadi git şimdi.
Çok büyük siktim moruk.
Andan arvadı be.
Of altı K.
Oh. Aa! Ha.
Yapıştırdım amına.
İki tane daha sermet gelsin adamlara ya.
Hadi. Oğlum var ya ben çok kötü seçtim orada, dedim ki benim Vandal daha pahalı olabilir mi acaba da.
Oğlum o kasa iyiymiş lan, error kasası.
Ha. Hadi oğlum.
Kanka şunu Discord'dan ekle sen ya.
Dur. Ya oğlum sik sik sallıyor işte. Hayır. Heh, evet.
Nice.
Oni geldi. Oni geldi.
Geldi.
Oni geldi.
Geldi. Geldi, win win.
Ara, aga üç yüz fark attım Şerif'ten yani gidip de adamlar bana eğer ki gidip de anomali <laughs> falan Şerif çıkartmazsa her türlü çıkmadı da kötü skinler çıktı yani.
Çıkmadı. Nice oğlum. Kaç koydun sen bunu az önce?
dört yüz.
dört yüz değil, iki yüz yirmi, üç yüz falandır.
Hayır. iki yüz kırk zaten error kasası.
Ha bir şerif daha var. üç yüz kırk değil lan, iki yüz kırk.
Tamam ben ne dedim? iki yüz kırk.
iki yüz kırk, seksen, seksen dört.
Ay sol ya, sol ya, şu ya.
Ananı sikeyim ya. Neyse.
Olsun her türlü bende.
Acaba kaç gelecek ya?
Çok basic bende.
bir K'yı geçtik, güzel. bir K, bir K'ya yakın.
bir K var işte. Temiz. Nasıl dostlar altı buçuk hatta neredeyse yedi K'lara kadar çıktık. Hepinize bakın, videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.